C D çalar ve C D'de yine bir şey yok. Kesin eldiven kullanıyor olmalı.
Her şeyi önceden planlamış.
Çok sıkıcı. Onlar da mı bilişime?
Tabii tabii, lütfen.
Parmak izi mi buldun?
Evet.
Umarım maktule ait değildir.
Artık anlatırsın herhalde.
Ne sorduysanız söyledim.
Sevda'nın evine gittiğini söylemeyi unuttun ama. Ama söylemene gerek yok zaten. Ben biliyorum. Hatta daha fazlasını da yaptın. Onu öldürdün. Bana bak koçum. Direnmenin faydası yok. Kızın evine gittiğin kesinleşti. Salak gibi çişini tutamamışsın orada.
Doğru konuş.
Niye öldürdün lan kızı?
Ben kimseyi öldürmedim.
Öldürmediysen niye söylemiyorsun kızın evine gittiğini? Masum olsan çoktan anlatmıştın şimdiye kadar.
Tamam, gittim.
Kapıyı açar açmaz kızın üstüne abandın.
Özür dilemeye gitmiştim.
Yok ya, niye ısırdın o zaman kızı?
Kafam güzeldi.
Dur, ne yapıyorsun?
Bayılırım böyle istemiyorum ayaklarına.
Bıraksana ya, manyak mısın?
Tamam, nasıl istersen. Panik yok. Madem öyle istiyorsun, soft takılırız biz de.
Defol git evimden.
Abarttın ama.
Defol git yoksa polis çağırırım.
Baktım şaka yapmıyor. Paşa paşa çıktım evden.
Yok ya. Ya tuvaletteki idrar?
Tuvaletim gelmişti. Tuvalete gitmem gerektiğini söyledim.
Kız da izin verdi.
Evet.
Ben de bu yalanı yuttum. Sen olsan yutar mısın lan bu yalanı? He? Cevap versene lan pis herif.
Ee yeter be! Belanı!
Bana bak ulan. Bana bak. Dua et emniyettesin. Dua et sorgudasın. Yoksa gösteririm ben sana kim kim. Adam resmen küfür etti ya. Hiçbir şey yapmadım ama. Ağzını yüzünü kıracaktım onu yoksa orada.
Gördün mü bak, son olaydaki sorgu yasağı iyi gelmiş sana. Neyse ki adam şikayetinden vazgeçti de kurtulduk soruşturmadan.
Adamlar hasta başkomiserim ya. Ben ne yapayım?
Hiçbiri bizim seri katil kadar hasta olamaz. Normal değil bu cinayetler. Bir sürü gariplik var.
Bunların üçü de yılbaşı gecesi öldürülüyor. Önce Özge, sonra Burcu, en sonunda da Sevda.
Böylece aradaki iki saatlik boşlukta ortaya çıkıyor.
Yani Sevda'dan önce Burcu'yu öldürmeye gitmiş.
Yaptıkları Pamir'in karakterine hiç uymuyor.
Doğru. Umutsuz, romantik, işkence yok, tecavüz etmiyor. Kadınları öylece yatağa yatırıyor, düzenli. Yani Pamir değil de Kemal deseniz anlayacağım.
Yine de tam oturmuyor. Elimizdeki şüphelerin Sevda dışında diğer kurbanlarla hiçbir bağlantısı yok.
Ya benim asıl kafama takılan şu masal C D'si.
Kibritçi kız.
Soğuk bir yılbaşı gecesiydi diye başlıyor.
Katil kurbanları hep yılbaşı gecesi öldürüyor.
Hepsi yakınlarını kaybetmiş.
Ve hepsi de bunalımda.
Özge, Burcu ve Sevda. Sanki masal onları anlatıyor. Üçü de umutsuz ve yalnızlar.
Burcu belki. Ama ya Özge? Kocası ölmüş. Yine de hayata devam etmeye çalışıyor. Hatta Sevda'nın bir sevgilisi bile var. Yılbaşı partisine katılıyor. Hayata devam ediyor yani. Belki de kibritçi kız katili temsil ediyordur.
Sizce katil kadın olabilir mi?
Bu olayda artık her şey olabilir Selim.
Ya şu aquamarin taşı?
Araştırdın mı?
Evet. Cesaretiniz kırıldığında taşın güven tazelediğine inanılıyor. Yani sizi böyle negatif enerjiden falan koruyormuş. Yani öyle diyorlar. Saçma tabii.
Masal gibi yani. Katil ve kurbanları temsil ediyor olabilir.
Bence katil de kurbanlar gibi. Umutsuz, mutsuz. Ya hatta kurbanları bu umutsuzluklarından kurtardığını bile düşünüyor olabilir yani.
Çok iyi profil analizi yaptığını unutmuşum Selim. Şu C D satışlarından bir şey çıktı mı?
Araştırdım. Adamın kullandığı masal C D'si iki bin sekiz yılında çıkmış. Ama C D mağazalarından herhangi bir şey çıkmadı. Yani artık o kadar çok yerde C D satılıyor ki adam internetten bile almış olabilir.
Dediğin gibi dipsiz bir kuyu yani. Gel Engin.
Burcu Arman için yüz elli beşe yapılan ihbar kaydı başkomiserim.
Arayan numarayı tespit edebildik mi?
Kavacık'ta bir telefon kulübesinden aramışlar başkomiserim.
Belki arayan katildir.
Telefon kulübesine hemen bir olay yeri inceleme ekibi gönderelim.
Baş üstüne başkomiserim.
yüz elli beş polis imdat buyurun. İsminizi öğrenebilir miyim? Alo. Beyefendi.
Ağzını bir şeyle kapatıyor olabilir.
yüz elli beş polis imdat buyurun. İsminizi öğrenebilir miyim? Alo. Beyefendi.
Hemen bir işime gönderelim. Bir ses analizi yapsınlar. Bakalım elimizdeki şüphelilerle tutacak mı?
Baş üstüne.
yüz elli beşe yapılan ihbarın ses kaydını analiz eden uzmanlar, ses analizinden bir sonuç alamasalar da şüpheliler hakkında yapılan araştırmalarda Pamir Sezgin'in Özge Tümer'le aynı dil kursuna gittiği anlaşılınca Pamir Sezgin tekrar sorguya alındı.
Hani tanımıyordun Özge'yi?
Tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun lan? Aynı kursa gidiyormuşsunuz.
Yemin ederim tanımıyorum. Tesadüf işte.
Sen şimdi Burcu Arman'ı da tanımıyorsundur.
Tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun lan? Sevda'nın evine gitmişsiniz ya.
Bir tek onu tanıyorum.
Alın işte başkomiserim, bu böyle abuk subuk saçma sapan konuşuyor işte böyle.
Pamir Bey, durum çok ciddi. Üç kadın öldürüldü. Sevda'nın evine gitmedim dediniz, gittiğiniz ortaya çıktı. Özge'yi tanımıyorum dediniz, aynı kursa gittiğiniz anlaşıldı. O yüzden şimdi bana cevap ver. Burcu Arman'ı tanıyor musun?
Tanımıyorum komiserim. Vallahi de billahi de tanımıyorum. Ne onu ne de başkasını.
Bence katil o değil.
Emin misiniz başkomiserim?
Şimdiye kadar öğrendiğimiz tek şey katilin ruh sağlığının yerinde olmadığı.
İyi işte, bu adamın da aklı pek yerinde denemez yani.
Gel Zeynep.
Kolay gelsin.
Burcu'nun evinde bulduğumuz hediye kutusu. Üzerinde parmak izi tespit ettik. Ama maalesef elimizdeki hiçbir şüpheliyle örtüşmüyor.
Veri tabanında da mı bir şey çıkmadı?
Yok Selim. Ama parmak izi üzerinde özel bir teknik denedik ve kutuyu tutan kişinin D N A'sına ulaşmayı başardık. Parmak izi bir erkeğe ait.
Başka bir şey söyleyebiliyor musun?
Hala üzerinde çalışıyoruz başkomiserim. Ama eğer başarabilirsek adamın fiziksel özellikleriyle ilgili bir takım bilgilere sahip olabiliriz.
Çok güzel. Başka bir şey bulursanız haberimiz olsun.
Tabii başkomiserim.
Eğer kutudaki parmak izi bu adama aitse bütün şüpheliler düştü demektir.
İhbarın yapıldığı telefon kulübesinde de bir şey bulamamış çocuklar.
Yine baltayı taşa vurduk. Elimizde hiçbir şey yok.
Başa dönünce Selim, en baştan incelemeye başlayacağız.
Ne oldu Zeynep?
D N A analizinden çok önemli bir şey tespit ettik başkomiserim. Kutuyu tutan adam kızıl saçlıymış.
Dosyada adı geçen herkesi kontrol edelim. Partidekiler, Özge'nin kurstan arkadaşları, ölmüş olan kocasının arkadaşları, kimseyi atlamayalım. Bakalım aralarında kızıl saçlı biri var mı?
Başla.
Başkomiser Orhan ve ekibi çaresizdi. Katilin D N A profili belliydi ama kim olduğu meçhuldü. Çünkü profil şüphelilerden hiçbirinin D N A'sıyla uyuşmuyordu. Etnik köken, ırk, hastalık ve fiziksel özelliklerle ilgili D N A bölgelerini rutinde incelemeyen polislere böylesi durumlarda saç ve göz renginin ne denli yarar sağlayacağı ortada. Nitekim polis kriminal laboratuvar uzmanı Zeynep, katilin saç rengini bu amaçla inceledi. Peki ama kızıl olduğunu nasıl buldu? Kuzey ve Batı Avrupalılarda daha sık görülmekle birlikte dünya nüfusunun yaklaşık yüzde bir ila iki kadarı kızıl saçlıdır. Kızıl saç, D N A üzerindeki melanokortin bir reseptörü, kısaca M C bir R proteinini kodlayan bölgeyle ilgilidir. İşte Zeynep'in incelediği on altıncı kromozomdaki bu bölgeydi.